Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye yeni bir güncelleme geldi. Hem de çok seveceğiniz bir güncelleme. Büyük, büyüklükle kızların seveceği bir güncelleme geldi. LOL Surprise! Aa, çıldıracağım. Çok güzel bir güncelleme bu ya. Aa, çıldırdım. Ben bunların hepsini aldım paketi olarak. Gerçekten çok mutluyum. Paket olarak hepsini aldığım için tabii. Ama arkadaşlar şimdi ben size yeni güncellemenin şeylerini okuyacağım. Ama ondan önce oyun başladı. Şimdi arkadaşlar LOL Surprise P K X D'de tüm dünyada sevilen oyuncak bebekler kendi tarzlarıyla P K X D evrenine geldi. Hadi bir göz atalım. Benzersiz bir deneyim. LOL Surprise. Topu unutulmaz bir kutu açılışıyla son moda bir deneyim sunuyor. Şahane görünümler laf aramızda. Özel, özel LOL Surprise. Görünümleri ve harika ve eşyaları bir harika. İpuçları ara. P K X D evreninde LOL Surprise. Bu ipuçlarını ara ve albümün için yeni çıkarmalarının kilidini aç. Kuaför salonu sihirli dokunuşlar bu arada, bu arada gerçekleşiyor. Artık kendini LOL Surprise oyuncak bebeğine çevirebilir ve bolca eğlenebilirsin. Her zamanki gibi hata düzeltmeleri ve geliştirmeler ne düşündüğünü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorumunu yaz. Güncellediğin için teşekkürler. Ve bize bayağı şey verdi. Neyse ben bunu çok sevdim. Ya çok sevdim ben bu güncellemeyi. Size bir göstermek istiyorum. Şöyle. Gelin. Biraz da kutularını da <laughs> neyse bunun, bunun nasıl e, şeyini yapacağımızı göstereyim mi? Şöyle. Acaba şuradan mı yapacağız? Hmm. Yok yok. Buradan olmayacak arkadaşlar ya. Nereden olacak? Yok artık. <gasps> Şipşak makyaj şifre yeminim vardır. Param var ya. Param var. Şipşak makyaj şifremi. Acaba saçımı ne yapıyor? Bilmem ki. Acaba ne yapıyor? <gasps> Arkadaşlar şu şekilde yapıyorsunuz. Anladım. Bu şirketi kullanarak bunları alacaksınız. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Oldu mu? Bundan olmuyor. İlk önce şey şipşak makyaj spreyinden. Neyden alacağız? Ne pembesi ya bayağı.
Of. İğrenç gözüküyorum. Şöyle bunu nasıl düzelteceğim? Yok artık, boyadım ya. Şöyle. Ya. Tüh. Ben şöyle yapıyorum saçımı. Ha, geçti. Ve eminim de geçmiştir ha. Ha, eminim geçmiştir dedim ve geçti. Yo yo yo. Şöyle. Buradan bakayım biraz. Neyse, saçımı da boyanmak istemiyorum. Yoksa geçmeyecek. Ama bu çok tatlı bu kıyafet. Neyse arkadaşlar, ben buraya okumak istiyorum sizinle. Selamlar, bugün görüyor, bunu görüyor musun? LOL Surprise toprağı ses getirerek P K X D'ye geldi. Moda'yı ayak koyduğu yeni günler ve özel eşyalar ya evini şık bir hale getirir. LOL Surprise E S P'yi kullanarak ipuçlarını ara şaşırtıcı bir deneyim yaşa. Bunlardan bunlar şeyi gönderdi diyor. Ben bunları aldım. Hiç önemi yok. Ben bunları aldım. Şöyle buradan alacağız. Sıkacağız. Bir şekilde. Arkadaşlar ben önce ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar bu arada bakın. <laughs> Ne güzel. Ne? Neyse. Nasıl gideceğim neyse sonra yaparım. Ama bu güncelleme çok tatlı. No, neyse. Neyse. <laughs> Yeni mi top? Yeni top gelmiş. Ama bu bayağı şey topu. Ama bunu birçoğunuz almayabilir. Çünkü şöyle alınıyor bu. Parayla. Neyse, evimizi düzenlemek için gidelim. Ben gerçek şeyimin evine gideceğim. Ne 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 <laughs> Şimdi arkadaşlar ben evime şimdi göstermek istiyorum. Ay çok tatlı. Bir güncelleme geldi ya. Evimi de yeniledim ha. Max Free. Bu başka dünyana gelmiş. Neyse. Aa. <laughs> Neyse. Görüşürüz Max'cığım. Max, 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 Max. Neyse. Arkadaşlar. <gasps> Oh, sürpriz geldi. Çok güzel. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Oo, bakın bunlar gerçek. Tıpkı tıpkı aynı. Bunlar oyuncakların stiliyle de aynı. Aynı. Şöyle. Aynı tıpa tıpı gelmiş.
Ay çok güzel. Tatlışko bir güncelleme. Hop. Bayağı şeyler aldım ben. Size göstermek için aldım. Ya çok heyecanlıyım. Bir de masa var. Böyle ben biraz abuk subuk koyacağım çünkü şey olarak. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok güzel. Yok artık, çok güzel bu. <laughs> Neyse. Bakın bu ne veriyor? Ay bu çok güzel. Bu kalsın, bu kalsın. Bunun kalmasını istiyorum. Ben bunu bir çok güzel bir şekilde hay ayarlayayım. Evimi güzel bir şey düzenleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu düzenleme çok tatlı bir görünüm yaptım. Ama biraz bu şekilde biraz sade olmadı mı? Ben buralara böyle ev gibi yapayım ama böyle üstünü kaplamayayım şuraları. Bayağı sade bir şey oldu. O yüzden. O yüzden diyorum, bayağı sade şey oldu. Ben şurayı da nasıl yapsam bu buraya gelse. Hah böyle. Aa, baklandı mı ne oldu? Neyse bu birleşmeyecek. Şunu buraya koyacağım. Evet, bunu buraya koyarsam daha iyi olur. Ee, ha, oldu. Buraların üstüne kaplamayacağım. Kaplamayacağım. Kaplama hiç sıfır olacak. Şu an bir tane kalacak ama ay. Heh. Olsun. Hı. Ay, eminim olur dedim. Ve eminim olmuştur. Of. Bunun yapması bayağı zorlu bir iş olacak. Ben bir tane de bundan alırsam güzel olur. Evet. Çok güzel oldu bence. Üstünü de kapatayım mı? Üstü gibi ev olsun. Yok yok, evet kapatacağım. Da kapatabilirsem kapatacağım. Çünkü nasıl kapatacaksam. İki tane var, nasıl sığdıracağım? Onu düşünüyorum. Aa! Şunun üstte. Ya of, olmuyor bu. Ben bunu buraya koyarsam of.
Ee, kalkmıyor. Kalktı şimdi. Ah. Buglandı mı ne oldu bilmiyorum ki. Bunu yukarı kaldıramıyorum. Nasıl kaldıracağım? Ya kalkmıyor bu. Yukarı. Hiç kalkmıyor bu. Hı. Kalkmıyor. Evet oldu. Ay. Tamam, çıkarsam daha iyi olacak. Oh, arkadaşlar oldu sonunda. Aa, harika oldu. Yok ben de kalk. Hmm. İsteyeceğim. Çok terledim. Çünkü ay. Hı. Ay bu çok güzel. Nasıl isim şey? Oo, harika bunun sesi ya. Ben bunun sesini çok severim arkadaşlar. Neyse. Çok güzel olacak. <laughs> Neyse. Şöyle. Aa, <laughs> neyse, LOL Surprise güncellemesi bizim için de çok güzel bir güncelleme. Oo, ben bunu çocuklara söylesem olur mu acaba? Söylüyorum. <laughs> Söyleyeceğim. Pırıl'la şekeri söylersem çıldırırlar. Ama şeker daha küçük olduğu için o daha çok çıldırabilir. Pırıl'ın neredeyse liseye geçmek üzere. Gerçekten liseye gidecek o. Şu an o çok... Hı? Şu an şeker değil, bu bir de çizdim. <laughs> Benden biraz küçük. <laughs> Neyse, bunun sesini çok seviyorum. Çok güzel. Çok beğendim. Neyse, bunun sesini beğendim. Kim beğendi? Aa! Yok artık be. Ben bunu niye yukarı kaldırdıysam. Şimdi ben aşağı. Niye? Ha, olmuyor. Ha, şimdi aşağı inecek bu. Bu bayağı yukarı şimdi. Hı, aşağı indirdim. Ay çok güzel bir müziği var. Aa, çok güzel. Bir dakika. Ha, kastı da kasmadı da. Aa! <laughs> Neyse. Güzel bir müziği var. Ay. Bunun güzel bir müziği olduğunu Çok seviyorum. Aa, artık bir dakika. Aa, nesi çıkmamış? Ay çok güzel müzik. Neyse. Ama diğerlerine de bakmalıyız. O yüzden hep elde geç, evde geçirecek değiliz zamanı. Sanki bu LOL Surprise evi de. LOL Surprise evi çıksaydı daha güzel olurdu şeyin evi. Daha güzel olurdu da neyse çıkmış. Olur çıkar sonra. Ay. Falan tutacaklar var mı? Wolves'u tutmayın artık. Herkes Wolves'u tutacak. Bir şey söyleyeceğim. yüz binden aşkın herkes dünya, yani Türkiye'de yüz binden aşkın herkes bence Wolves'u tutar. Tek ben tutamam. Kesinlikle kim herkes Wolves'u tutar. Ben tek ben Flam'ı tutarım. Zaten ben başkanım orada. Neyse. Başkanınızın benim olmadığını istiyorsanız ve harika şeyler olmasını istiyorsanız Flam'ı seçin. Orada yüz bin kişi Wolves'u seçecek değil. Ben bir takılmışmış. Ben de diğer şeyleri sevmiyorum. O yüzden Wolves'u seçmedim. Zaten iğrenç bir takım benim için. Neyse. Wolves geldiğinde Wolves'u seçmeyin artık. yüz bin kişiyi seçecek. O yüzden tek ben kalacağım Flam olarak. Beni sevenler gelsin. Orada bayağı eğleneceğiz. Wolves'larla kalmayacağım. Ha söyleyeyim. Wolves'u seçenlere etkinliğime kalmayacağım. Orada çok güzel etkinlik yapacağım. Yarışmalar yapacağım. Hmm. Oyun oynayacağız. Yemek yiyeceğiz. Parti vereceğiz. Oo. Tabii ki de daha çok şey olduğunda. Ama ona ne yapmayın? Niye düşünmüyorsunuz? Niye? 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 Ha? Ben de bu sefer de ağlıyorum. Diye. Ben sonra ağlıyorum ya. Ya şşş. Bakın. Yok ben bunu görmek istemiyorum.
Şuraya bir görmek istemem. Ha. Oh be, onları görmek istemiyorum çünkü onları niye? Ben Flam'ı göreceğim sizi. Sizi Flam varken görmek istiyorum. Flam'ı seçenlere harika şeyler yapacağım. Ödül vereceğim. Gerçek ha. Söylerim ha. Kod oluştururum. Tabii ki latır olursa. Kesinlikle olmayacağım biliyorsunuz. Ama olsun. Neyse. Her zaman kuaförde zamanımı geçirecek değilim. Arkadaşlar o su şeyin yüzünden seçeceksiniz. Ben bilirim. Bu, bu, bu yüzden seçemezsiniz. <laughs> Çok tatlı şey. Bu, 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 bu. En çok bundan seçenler var. Herkes. Ay ya. Bakın mavi takım kaptanlarıyla buluşmuş. Ya ben de kırmızı takım kaptanı olacağım ya. Ya ağlıyorum. Ya Flam'ı seçen iki kişi kalacak. Ama iki kişi kalmayacak. Aa, iki kişi evet. İki kişi lütfen. Siz de geçin. Herkes şelale seçsin. Nasıl çekmesin. Nasıl sevmiyor falan. Yani e, krallar var mı yok mu bilmem. Ben buraya geçersem. Hı. Neyse. Beni kırmayın lütfen. Flam'ı seçin. Onları dediklerine uymayın. Bir kere de benim dediklerime uyun. Flam'lar bir abone olup zil tuşuna bastı. Beğendi bile ama bonuslar beğenmedi. Beğenmeye bastı. Beni sevmedi. Kötü yorum yazdı. Yorum açık alamadı tabii. Öyle iğrenç yorumlar yazdı. Beni sevmedi. Bana kızdı. Beni kıskandı beni. Ve sevmediğimleri sevdi. Diğerlerini sevmedi. Sevdi. Beni sevmediklerimi sevdi. Beni sevmedi. Benim sevdiklerimi de sevmediler. Yani tek beni sevmediler. Diğer herkesi sevdiler. Bu ya çok sevdiler. Ama ben kıskanç değilim. Şu flam seçilecek. Anladınız mı? Flam seçilecek. Anladınız mı? Başka bir şey yok. Sosu seçmeyin. Bakın şimdi ağlayacağım. Herkes sosu seçecek. Tek ben kaldım ya.
Hmm. Niye, niye, niye? Niye herkes şey seçerken ben kalacağım? Ha? Beni sevenleri görüyorum ama beni sevenler yok. Sıfır ben. Ve herkes de beğenmemeye bastı bile. Basın basın. Görürsünüz siz. Basın basın. Şimdi P K X'de de herkese kızacağım. Şöyle şimdi kızmaya başlıyorum. Çünkü yüz bin kişi onları biliyor. Ben şimdi kırmızı kırmızı. Kırmızıyı seviyorum ben. Anladın mı? Şu kırmızı takım. Çok seviyorum onu. Ama başka kimse seçemeyecek onu. Neyse. Konu değil. Ama ben kırmızıyı istiyorum. Ama kimse sevmeyecek. Kimsenin sevmeyeceğini de biliyorum. Bu yüzden Wolves'u sevmek istemiyorum. Çünkü en sevmediklerimin hepsi Wolves'u seçti bile. O yüzden Wolves'u sevmiyorum. Anladınız mı? Wolves'u hiç sevmiyorum. Kırmızı. Neyse. Şu Wolves'u seçenler görüyorum. Görüyorum. Hep buradan herkes Wolves'u seçecek. En sevmediklerimi de seviyorlar. Neyse. Ben her zaman sizin tersini yapacağım. Çünkü siz beni sevmiyorsunuz, o yüzden. Her şeyin tersini yapacağım ben.
Artık yaptığınızın her şeyin tersini yapacağım. Bunu seçen yani olmayacak. Orada falan seçenlere aferin, teşekkürler. Kalp kalp. Herkesi seveceğim oradaki Flam'dakileri. Ama Wolf'u seçenlere kızacağım. Ağlatacağım. Kötü diyeceğim. Domuz diyeceğim. Pis kokuyor diyeceğim. Her şeyi diyeceğim bak. Söyleyeyim, Wolf'u seçmeyin. Seçerseniz ağlarsınız. Sana söyleyeyim. Benden söylemesin. Seçerseniz ağlarsınız. Wolf'u seçerseniz. Tüh be ya, plan seçecektim demeyin. Anladınız mı? Çok az kaldı zaten. Çok çok çok. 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 Az kaldı. Çok çok çok. Neyse. Neyse ya, bugünkü videom bu kadar. Hmm, falan falan takımının partilerinde görüşmek mi görüşmemek üzere. Çünkü kimse Flam'ı seçmeyecek. Bir partimde kimse katılamayacağını biliyorum. O yüzden görüşmemek üzere. Bir daha görüşmemek üzere. Flam'ı seçenler olursa onlarla partide yapamam. Çünkü kimse katılmayacak. Sadece sevmek zorundayım. Çünkü parti yapamam. Çünkü kimsenin katılmayacak. Partide niye vereyim? Görüşürüz bile görüşmemek üzere. Hoşçakalın.